Ekrana geliyor Yelena Isinbayeva, 4.89 ilk hakkına geliyor.
Sırıkla atlamanın rekortmen şampiyon atleti Rus Yelena Isinbayeva, 2010 yılında ani bir kararla sporu bıraktığını açıklamıştı. Isinbayeva, 2011 yılının Şubat ayında yeniden yarışmaya başladı. 2004 ve 2008'de olimpiyat şampiyonluklarına ulaşan ve 2009'da dünya rekorunu eline geçiren Rus sırıkçı, 2012 Londra Olimpiyat Oyunlarında bronz madalyada kaldı. Form durumuyla ilgili soru işaretleri yaşanırken Isinbayeva, geçen yıl Moskova'daki Dünya Şampiyonası'nda 3. kez şampiyon olmayı başardı. Ülkesinde kazandığı altın madalyanın ardından Isinbayeva, Rio Olimpiyat Oyunları öncesinde çocuk sahibi olmak için spora ara vereceğini açıkladı. Yeniden pistlere dönme kararı alan 32 yaşındaki Rus yıldız, "Rio oyunlarında olmayı çok istiyorum. Hazırlanmak için henüz erken. Antrenmanlara 2015'te başlayacağım," dedi.